Allah'ım, Allah'ım ne olur Aziz'e bir şey olmuş olmasın. Çok korkuttun bizi. Ama iyi, iyisin ya sen. İyileşeceksin, gerisi hiç mühim değil.
Efnan, neredesin sen kızım ha? Aziz gözünü açtı, ilk seni sordu.
Aziz. Aziz'im. Aziz'im. Döndü. Bana döneceğini, beni bırakmayacağını biliyordum. Sözünü tuttu. Sana bir şey olacak diye çok korktum. Çok şükür Rabbim seni bana kavuşturdu. Aç mısın? Canın bir şey istiyor mu? Sana bir şey yapayım mı?
Yaklaşsana. Yanımda kal yeter.
İyisin değil mi hakikaten?
Neredesin?
Ha, atölyeye uğradım ben. Ben hep senin yanında olacağım, tamam mı? Seni hiç bırakmayacağım. Hadi şimdi sen yat uyu dinlen, tamam mı?